Yakışıklı oyuncu Barış Kılıç hem mesleğiyle hem de aile yaşantısıyla dikkat çeken ünlü isimlerden. Kızılcık Şerbeti dizisinde Ömer karakterine hayat veren Barış Kılıç'ın on altı yıllık eşi Ayşegül Kılıç'ı görenler bir çift bu kadar mı yakışır diyemeden edemiyor. Barış Kılıç ile eşi Ayşegül Kılıç'ın sosyal medya paylaşımlarını görenler adeta yorum beğeni yağmuruna tutuyor. Çift birbirlerine olan aşklarını her fırsatta dile getiriyor. Kızılcık Şerbeti'nin Ömer'i Barış Kılıç ile eşi Ayşegül Kılıç aşklarıyla düşman çatlatıyor. İşte Barış Kılıç ve güzeller güzeli eşi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kızılcık Şerbeti'nin Ömer'i yakışıklı oyuncu Barış Kılıç tüm dikkatleri üzerine çekti. Barış Kılıç'ın eşini görenler hayran kalıyor. Barış Kılıç hayatını iki bin yedi yılında Ayşegül Kılıç ile birleştirmişti. Çiftin Batu ve Emir adında iki de oğlu var. Kılıç'ın on üç yaşındaki küçük oğlu Emir Kılıç ortaokuldan mezun olmuştu. Emir'in arkadaşlarıyla mavi balonlar uçurdukları mezuniyet töreni Çırağan Sarayı'nda yapılmıştı. Aynı zamanda menajerliğini yapan eşi Ayşegül Kılıç ve büyük oğlu Batu'yla törene katılan Barış Kılıç duygusal anlar yaşamıştı. Çift tatil sezonunu açmıştı. Ayşegül Kılıç'tan eşiyle ilk tatil pozu Yunanistan'dan gelmişti. Barış Kılıç ile Ayşegül Kılıç son olarak Almanya gezilerinden kareleri paylaşmıştı. Barış Kılıç ile eşi Ayşegül Kılıç'tan romantik tatil pozu gelmişti. Geçtiğimiz günlerde kırk altı yaşına basan Barış Kılıç ile eşinin aşk pozuna beğeni yağmıştı. İşte Kızılcık Şerbeti'nin Ömer'i, Barış Kılıç'ın eşi Ayşegül Kılıç'ın Instagram halleri. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.